Yani Alaaddin Mahallesi'nde biraz hani oradan da bir şey olmuş. Yani bunlar cezaevinden çıkıyorlar. Çıktıktan bir ay sonra görüşüyorlar ve e, Sedat'ın iddiasına göre Mustafa diyor ki şöyle soyulacak iyi bir ev var mı? İşte her şey öyle başlıyor.
Şimdi bunlar muhtemel
O
Müge Hanım.
ki
gece de e, bir dakika bekleyelim. Sedat ablası Gülsüm'ün evinde kaldığını iddia ediyor. Fakat abla da bunu kabul etmiyor. Bir de bu Sedat'ın sevgilisi varmış. Fikriye iki göz iki çeşme ağlıyor şu anda. Benim nişanlım böyle bir şey yapmaz diye.
Hatay'daki evlerinde cinayete kurban giden abi kardeşin iki cinayet şüphelisinden Sedat Sevim'in ablası Gülsüm Şerif'le konuştuk.
Olay günü e, benim yanımda kalmadı. Ondan bir gün ya da iki gün önce bendeydi. Saat on bir gibi ben yattım çünkü. Sabahta kalktım, hala kendisi yatıyordu. Kahvaltıyı hazırladık, kahvaltımızı yaptık. Kendi biraz yürüyüş yaptı. İkinci direğe kadar yürüdü, geri döndü geldi. Telefonla konuşuyordu galiba. O gece zaten olay olmuş. Biz ertesi gün duydum ben de sabah. Olaydan bir hafta on gün sonra geldi yanıma. Çocuklar dedi işte dayı duydun mu burada bir olay olmuş dedi. Almancılar işte dayı dedi katletmişler, vurmuşlar. Böyle söyledi çocuklar. Allah şifa versin dedi. İnşallah kötü bir şey yoktur dedi.
Abla Gülsüm Şerif, Şen kardeşler cinayetinin tutuklu sanığı olan kardeşinin olay günü yanına uğramadığını ifade etti.
Yani benim yanımda kalmadı o gece. Ama nerede kaldığını da bilmiyorum. Tekrar gelmedi eve. Gelseydi ben hatırlarım. Ondan sonra.
Peki sizde her zaman böyle sık sık kalır mıydı?
Yani devamlı kalırdı. En son cezaevine girmişti. Ondan sonra da devamlı gelmez oldu. Eşim dedi devamlı başını belaya sokuyor. Rezil oluyoruz millete karşı.
Neden dolayı cezaevine girmişti?
Hırsızlıktan dolayı. Olaydan sonra bir Kasım'da cezaevine girdi.
Hüseyin Şen'in e, çocukluğunda evine gittiğini, işte Hüseyin Şen'in ona e, çikolata verdiğini, şeker verdiğinden falan bahsetmiş.
Ya o kadarını inan ki ben de bilmiyorum.
Duyduklarına inanmakta güçlük çeken Gülsüm Hanım, kardeşine karşı bir hayli öfkeliydi.
Eğer gerçekten kardeşim böyle bir şey yaptığını bilseydim ben kendi evime almazdım. Aklımı yitiriyorum ya, kaç gündür böyle düşünüyorum. Benim çocuklarımla beraber aynı evde kalmış o kişi ya. Ve iki cana kıymış. Bu şekilde bir katil olacağını beklemiyordum yani.
Konuştuğumuz bir diğer isimse tutuklu zanlı Sedat Sevim'in beraberlik yaşadığı sevgilisi Fikriye Sönmez'di.
Hani yaklaşık işte beş altı aydan beri tanıyorum kendisini. Kardeşim tanıştırdı zaten. Beni seviyorsan gel iste falan dedim kendisine. Tamam dedi. İstedikten sonra yüzükler falan takıldı.
İddiasına göre daha önce başka bir suçtan hüküm giyen sevgilisi kendisine aslında hırsızlık olayından söz etmişti.
Hatırlamıyorum yani anlattıklarını. Hani belki anlatmış da olabilir bilmiyorum ama eskidenken bahsetmişti bu olayları. Evi gözlediğini söyledi sadece. Ondan sonra zaten adam öldürdüğü falan şey yapmadı yani.
Özlediğini söyledi ama orada bir adam öldürüldüğüne, buna şahit olduğunu bildiğini size beyan etti o zaman.
Aynen etti de ama kim öldürdüğünü bilmiyorum. Yani içeriye geçip de ben bu adamı öldürdüm, silahları aldım ya da telefonları çaldım bahsetmedi.
Kim yaptı dedi peki onun için?
Yani işte tam olarak isimlerini söylemiş de ben unutuyorum yani çünkü. Arada bir unutkanlığım oluyor çünkü benim.
Yani isim vermeden mi şunları öldürdü dedi arkadaş, iki kişiden bahsetti.
Aynen o şekil anlattı dedi işte yani isimlerini söylemeden bahsetti o şekil.
Peki üçüncü bir kişiden yanlarında olduğundan bahsediliyor. Üçüncü kişi söyledi mi?
İnan ki Bilmiyorum, hatırlamıyorum yani.
Fikriye Sönmez olay gecesi sevgilisinin gözcülük yapmış olabileceğini söylese de Sedat Sevim'in cinayetle ilgili olarak suçsuz olduğuna inanıyor.
Bir ömür olsa bekleyeceğim. Tamam, belki gözlemiş olabilir. Yani kötü bir hanım değil o. Başkaları hata yapabilir. Sedat'ın üstüne atabilirler. Sedat'ın üstüne geldiği sırasında da gidip de babamı da öldürebilirdi. Ama bir kancayı incitecek bir insan değil. İnanmıyorum ben.
Ah be kızım ya.
Aynen ya, şoktayım. Şoktayım yani, Allah sana milli piyango verdi. Yani evlenmeden önce bunları öğrendin. Daha gözyaşı döküyor. Benim gözlediğimi biliyorum. Cinayet işlediğini de duydum. İsimlerini bilmiyordum. Yani Allah'ın sevgili kuluymuşsun ki bu insandan bu, bu yüzünü görmüşsün. Yani bir de neyim?
Daha ifadesi alınmamış ama e, sanırım o da zaten bilgi sahibi. Yani kelimelerin arasından anlaşıyoruz ki, evet.
Evet.
Anlaşılıyor ki o da bilgi sahibi. Ablası daha net konuşuyor. Yani hani biz yaşadık diyor ama kız inanmak istemiyor.
Ben bu ablayı da tanımadım.
Zaten televizyon, bak ben sana bir şey söyleyeyim. Televizyonda o bölgeyle ilgili böyle bir şey çıktıktan sonra izleyip de aralarında konuşmamaları zaten mümkün değil yani. Hani, hani hiç şimdi kendi kendimizi kandırmayalım yani mahallende cinayet işlenmiş. Televizyonda o konu konuşulacak. Sen de onu izlemeyeceksin, yanındaki kişiyle paylaşmayacaksın yani mümkün değil. Bu şimdi ee, Sedat'ın tarafı. Peki Mustafa Marangozoğlu'nun, onun da ailesi gerçekten. Ee, ya ben bir kere bu işlerde ailelerin tamamen ayrı tutulması taraftarıyım. Yani kimse istemez bir kere kendi yakını böyle bir işe bulaşsın.
Aynen.
Gayet tabii canım.
Ee, ve çok da üzülüyorum ben yani bu suçları işleyenlerin aileleri içinde. Yani kendi yerimi Allah koymak da istemiyorum yani böyle bir empati bile yapmak istemiyorum ama çok zor bir şey. Yani bunun empatisini bile kurmak beni rahatsız ediyor. Allah onların da yardımcısı olsun. Zor şeyler. Bülent ve Abdullah Marangozoğlu. Bunlar da tutuklanan Mustafa'nın abisi. Evdeki kesici aletler ve konuşulan antikalarla ilgili onların da farklı iddiaları var. Onlar bizim diyorlar. Ee, işte buradan sonra da Emel Hanım'a bağlanacağız. Çünkü o da teşhisini yapmış birkaç şeyin. Bizim evin e, eşyaları demiş.
Eşyaları.
Şen Kardeşler cinayetinde katil zanlısı olarak tutuklanıp cezaevine gönderilen Mustafa Marangozoğlu'nun ağabeyi Bülent Marangozoğlu ekibimize konuştu.
İçeride diyor tanıştık diyor. Dışarı çıktığında beni nasıl bulduysa aradı beni. Bizim Mustafa da onun yanına gitmiş. Bende satlık telefon var demiş. Mustafa Kurt'tan beraber gitmiş, arkadaşından beraber. Orada Mustafa Kurt da zat ifadesini belirtiyor. Ben Mustafa Marangoz'la beraber gittim. Ama ben karşıdaki kişiyi tanımıyorum. Ben Mustafa Marangoz'u tanıyorum. E o da telefon parasını vererek gelmiş.
Bülent Marangozoğlu hırsızlık amacıyla eve girip Hüseyin ve Mehmet Şen'i öldürdüğü iddia edilen kardeşinin evinde yapılan aramada bulunan antikaların abilerine ait olduğunu ileri sürüyor.
Abimin şahsi malları. Bunlar Kıbrıs'tayken abim askerlik yapıyordu. Oradan da bunlar süs eşyası. Bunlar Kıbrıs'ta her yerde satılabiliyor.
Bu bıçakların, antika eşyaların siz kendinize ait olduğunu, bu abinize ait olduğunu mu söylüyorsunuz? Abdullah Bey'e mi ait?
Aynen efendim.
Evde bulunan kesici aletlerinde cinayetle bir ilgisi olmadığını savunuyor Bülent Marangozoğlu.
Budama makası, çek Çekiç, pense, tornavida, balta, şey yani testere, bunlar yani köy her köyde var yani her evde vardır, mevcuttur yani. Bunlar da Mustafa'nın değil yani bir kere. Bunlar bizim evin eşyaları yani.
Kardeşinin suçsuz olduğuna inanan Bülent Marangozoğlu, bir diğer zanlı olan Sedat Sevim'in ifadelerinin akıllarında soru işareti bıraktığını belirtiyor.
Sedat Sevim ifadesinde ben Mustafa Marangozoğlu'nda içeride hasmımdır diyor. Ondan sonra çıkıp şimdi bana diyor ki ben Mustafa'dan beraber diyor cinayete işleyerek diyor ben dışarıda bekçilik yaptım. Mustafa da diyor o bir arkadaşımla tanımadım arkadaşımla içeri girdi. Yani bizim kafamızı karıştıran olay da bu.
Konuştuğumuz bir diğer abi ise Abdullah Marangozoğlu'ydu. İddiasına göre evde bulunan antikalar ve kesici aletler kendisine aitti.
Askerliğimi yaparken burada e, buraya iz- geldim. Bu e, marketten aldım. Bak zaten bir tanesi de elimde çekilmişim zaten. Burada benim zaten burada Bülent Marangozoğlu benim kardeşim oluyor. Bunları ben Kıbrıs'tan getirmişim yani.
Şen kardeşlerin evine motosikletle gittiği iddia edilen kardeşinin kendisine ait motosikleti hiç almadığını iddia ediyor Abdullah Marangozoğlu.
Motor başkasına ben vermiyorum. Ama sadece işte geçen ifade ısrar edince mecbur kaldım motoru vermek için. Yoksa baş...
Daha önce de böyle ısrar edip sizden istemiş olamaz mı?
Hayır, kesinlikle motor vermiyorum.
Abdullah Marangozoğlu da kardeşinin suçsuz olduğunu savunuyor ve diğer zanlı Sedat Sevim'in suçu Mustafa Marangozoğlu'nun üzerine yıkmaya çalıştığına inanıyor.
İlk ifadede orada geçen gece gittiğimiz zaman da ifadede söylemiş. Ben bunları tanımıyorum. İkinci ifadede değiştiriyor. Ben bir, diyor ki ben dışarıda bekledim, nöbetçilik yaptım. Kendiler geçtiler diyor. Ne yaptılarsa yaptılar diyor, çıktılar diyor. E nasıl iki, birinci ifadede diyorsun ki ben bunları tanımıyorum. İkinci ifadede kendiler geçti diyor. Diğer arkadaşınla siz üç kişi gidiyorsunuz da diğer arkadaşını nasıl tanımıyorsun? Nasıl oluyor bu iş?
Evet, şu anda yani ifadelerde dediğim gibi kimse suçu üstlenmedi. Evet. Biri diyor ki ben gözcülük yaptım, o gitti. Ötekisi de diyor ki ben o hiç eve gitmedim diye diyor. Peki
Gözcülük de yapsa yine aynı suçu bile bizatihi işlemiş olarak kabul edilir kanun nazarında.
bir de Rami Bey mantıksız zaten ifadeler. Yani burada iki kişi ölecek, beş tane dört tane telefon çalınacak, iki yüz elli lira verdi bana.
Yani mahkeme o gözcülük yaptım demeyi samimi bir itiraf olarak kabul ettiği takdirde olan olayın bütün cinayetin sanığı olarak kabul eder, yardım etmekten her türlü cezayı, müstahak olduğu cezaya çarptırılır.
Zaten şu an her ikisi de kasten adam öldürme ve hırsızlık suçundan.
Ama bunlar her gittiler oraya. Belki öldürme niyeti de yok. Çünkü
Sedat ben değil de diyor marangoz oğluyla işte o yanındaki arkadaşı diyor dudaklarını çok yalıyorlardı.
evet, evet.
Belli ki uyuşturucu almışlar diyor.
Mümkün.
O da öyle diyor.
Evet.
Peki ee, Şen kardeşlerin tarafında durum ne? Ee, işte akrabaları Sevgi e, Kişioğlu ve Nigar Cünlük, onlarla da konuştuk.
Hüseyin ve Mehmet Şen kardeşlerin cinayete kurban gittiklerini öğrenmesinin ardından soluğu evlerinde alan her iki kardeşin de akrabaları olan komşu Sevgi Kişioğlu, cinayetten on beş ay sonra yaşanan gelişmelerden dolayı sevinçliydi.
Zanlıları zaten hiç tanımıyoruz. İlk defa duyduk isimlerini. Yani sevindik bulunduğuna, böyle insanların hani sokaklarda gezmesinler. Adalet yerini bulsun.
Kan gölüne dönen evde can veren iki kardeşin cinayetinde Sevgi Hanım'a göre bazı soru işaretleri varlığını sürdürüyordu.
Daha şüphelerimiz var gibi yani. Mesela Emel Hanım görmemesi, duymaması hani hala ilginç geliyor bize. Benim düşüncem içeriden bir kişinin mutlaka bir yardım ve yataklığı olmuştur. Yatalak bir insan onlara yardım edemeyeceğine göre kim var evde? Emel Cengiz var evde. Nasıl duyum, imkansız duymamasına kim ne derse desin. Çocuğum ağlıyor, gece kırk sefer kalkıyorum ben.
Tüyler ürperten olayın ardından dehşet evine koşan bir diğer komşu Nigar Cünlük de Şen kardeşlerin katillerine yol gösteren bir ismin varlığından şüpheleniyordu.
Tutuklanmalarına sevindik. Daha da sevinmek istiyoruz. Çünkü bir çelişkili bir şeyler olduğunu düşünüyorum. Emel Hanım'ın çok masum olduğunu inanmıyorum açıkçası. Çünkü bizim gördüğümüz görüntü çok farklıydı. Üzerinin o temizliği, uslubu, sakinliği, bunlar gerçekten insanın dikkatinden kaçacak bir şey değil. Tutuklananların biri herhalde demiş ki beş yirmiden beş çeyrekte çıktım oradan diye. E, saat dörtte uyanan kişi bunlar orada nasıl görmedi, nasıl fark etmedi? Ben buna anlam veremedim. Kesinlikle gördü. Ya bunlar bir yere saklandı, ya bunlar bir susturucu bir şey, bir şeyle tehdit etti. Yani bir şey var. Çünkü e, komutan ona sorduğu zaman öncelikle telefonuma baktım deyip komutan ona telefonların yok olduğunu söylüyor. Daha sonrasında hayır duvar saatine baktım diyor. Duvar saatinde odada kesinlikle olmadığını söylüyor. Daha sonra kol saatimde gördüm diyor. Tamam da yani bu saat dört, beş yirmi arasındaki bir saat yirmi dakika içerisinde hiç mi bir şey yapılmadı bu insanlara ki zaten geç bir saatte başlamış bu insanların dayak yemesine.
Evet tabii son alınan ifadeler elimizde yok. Saatler kısmında ee, zaten biliyorsunuz neydi o bir değişik isimli bir, yeni duymuştum ismini, bir beyefendi vardı. Ee, Labit Bey. İşte Labit Bey'in yaşadığı yerde telefon sinyali verilmişti. Hani o saatler falan, tabii onların hepsi dediğim gibi daha sonra incelemeye e, muhtaç şeyler.
Tabii alınacak.
Onları mahkeme dosyasında netleştireceğiz ama Emel Hanım da canlı yayında. Hatta Emel Hanım doktor randevusunu da iptal etti yayına bağlanmak için. Günaydın size de Emel Hanım.
Günaydın.
Ne söyleyeceksiniz bu tutuklamalarla ilgili?
Ses kesin. Efendim?
Ee, ne söyleyeceksiniz?
Ne söyleyeyim? Ne söyleyeyim? Ne söyleyebilirim? Ben çok perişanım.
Niye mutlu ol?
Ne söyleyebilirim? Ben çok perişanım. Ben mahvoldum.
Mutlu olmanız lazım.
Herkes beni suçladı. Herkes üstüme attı.
Sen daha <laughs> aklanmış değilsin e, Emel Hanım. Gerçekten benim gözümde her şeyden önce görevi yerine getirmediğin için evin içinde annemin babamın e, yani bunu adalete bırakıyorum ama ben şunu bas bas bağırarak söylüyorum.
İkisini verin ekrana.
O iki tane insanın, insan da demek istemiyorum hangi varlıksa neyse, siz benim gözümde daha aklanmış değilsiniz. Her şeyden önce vazifenizi ye- gereğince layıkıyla yerine getirmediğiniz için başlı başına suçlusunuz. Benim gözümde, benim gözümde başlı başına vazifenizi layıkıyla yerine getirmediğiniz için zaten suçlusunuz.
Abdest abasına.
Daha konunun içeriği de açıklanmadı. Umarım ki bu insanlar konuşur. Çünkü o insanların ifadesine göre onu...
Yani ben sana baştan beri söylüyordum, her şeyi anlattım ama sen bana inanmadın.
Sen bir dakika, sen hiçbir şeyi, bir dakika.
Sen hiçbir gün demedin ki Emel abla bunu yapmaz, Emel abla anneme babama çok iyi baktı.
Ha?
Ben bunu bekliyordum senden.
Evet, yok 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 yok. Ben ha bekledim. Ben sana ha?
Sen bir gün demedin ki Emel abla annemi babamı yanına götürürdü, evinde bakardı.
Yok, ben aynen.
Hiçbir gün söylemediniz, hiçbiriniz.
Beni sen benim nasıl adaletli bir insan olduğumu.
Benim zoruma nasıl gitmez? Benim annem evde öldü, ben senin annene bakıyordum.
Ha?
Annem tek başına evde öldü, ben görmedim.
Evet. Aynen öyle.
Babam beni götürdü, annem öldü diye.
Benim de annem öldü şimdi bak. Benim de annem öldü.
Niye bunları söylemiyorsunuz?
Ben de başkasının şirketinde çalışıyorum.
Neden demiyorsunuz?
Benim de annem öldü.
Emel çok iyi baktı anneme, babama, aileme, herkese.
Babam... Ha, benim de annem öldü. Ben cinayetin peşinde koşturdum. Benim babam öldü.
Benim annem evde ölüyor tek başına, ben bakamıyordum anneme, bakmadım, annene baktım ben.
Bana bana duygu sömürüsü yapmayın. Bana duygu sömürüsü yapmayın. Vazifenizi para karşılığı yaptınız.
Bana deseydin Emel abla, Emel abla özür dilerim sen yapmazsın.
Bu bir. İkincisi de ha yok.
Bunu laf hiç duymadım sizden.
Ben duymadım.
Hiçbirinizden.
Duyamazsın. Duyamazsın çünkü senden bunu yapacağını tahmin bunu yapacağını tahmin etseydim seni bir saniye o evin içinde tutmazdım.
Hiçbirinizden demediniz. Ne sen ne abilerin ne kimsen. O kadar emeğim boşa gitti sizin yanınızda. Beni konuşturmayın yeter artık.
Bak bu üslupla devam edemeyiz.
Ben çünkü ben yapmadım, duymadım, hissetmedim.
Peki biraz sakin olup birbirinizi dinlemek
Bana, bana bir soru sordun,
Yani keşke bulsaydım
ister misiniz?
cevabını bekle.
beni de öldürseydiler, daha rahat kalırdım bu işkenceden.
Ne işkencesi ya?
Benim, benim geçirdiğim günleri sen geçirmedin.
Benim babam gördü işkenceyi. Ne işkencesi?
Sen havada girmiştin.
Sen şükret, A T V'deyiz biz şu anda.
Bir dakika, biraz sakin olun ne olur.
O resimleri paylaş, paylaşamıyorum.
Ne işkencesi? Sen bir yattın iki buçuk ay orada. Ben daha kendime gelmedim.
İşkenceyi ben çekiyorum. Ben çekiyorum. Sen ne çektin?
Bugün benim doktorum vardı. Ben doktora gidecektim, buraya geldim.
Yayına katıldınız. Bir gün yayına katıldınız.
Bir gün deseydin Emel abla sen yapmazdın bunu, benim zoruma gitmezdi.
Bir saniye. Bir saniye. Sesi alır mısın Kadriye, kurban
Hiçbiriniz bana sahip
Dur bir dakika, bir tek tek konuşur
olayım bir saniye.
çıkmadı.
musunuz arkadaşlar?
Hiçbiriniz.
Arkadaşlar.
Yeter artık ama ha.
Yeter.
Arkadaşlar bir tek tek konuşur musunuz?
Aynen yetecek.
Şimdi bakın zaten siz bu programa başlandı. Dur Emel'cim dur. Alayım Emel Hanım'ın da sesini de duyayım.
Anneni babanı amcanı çok seviyordum üçüsünü de. Dört dörtlük bakıyordum.
Belli, seviyormuşsun, doğru. Sevdiğini söyledin.
Dört dörtlük bakıyordum ben annene babana.
Sevdiğini, nasıl sevdiğini söyledin.
Anneni babanı yanıma götürürdüm.
O sevgi değil, o aşk yaşamakmış.
Anneni babanı bir hafta bırakırdım yanımda. Ben, benden ne suç gördünüz ya Allah?
Sevdiğin insanı neden kanlar içinde bıraktın? Bugün belki babam yaşayacaktı.
Benim suçum ne? Ben kuşu bile bırakmazdım annenin babanın yanına gelsin diye.
Yaşayacaktı. Ben niye yetim kaldım? Kardeşlerim niye yetim kaldı?
Ben bir şey hiç hissetmedim diye bu mu benim suçum?
Bunlar neden nefes alıyor? Benim babam almıyor. Benim babam kurtlar yiyor, Kurtlar, böcekler yiyor. Sen kalktın bana geçen yayında dedin ki, daha doğrusu avukatın, ya Müge Hanım biliyor musunuz müvekkilim bir buçuk ay nasıl rahat olmayan bir yatakta yattı. Benim babam tabutta. Tabutta. Ve kurtlar yiyor, sen nefes alıyorsun.
Onu, onu konuşma.
Sen yaşıyorsun, onlar yaşıyor.
Dedi.
Ama benim babam ölü.
Biz. Onları söyleme Ganime Hanım.
Ölü. Benim babam ölü.
Senin baban, benim de canım gitti, sen biliyor musun?
Ölü. Ha?
Üçüsünü de.
Hepinizden özür diliyorum, yapmak istemiyordum böyle olmasını.
Benim içim yanmış, bugün doktora gidecektim ben, doktoru bıraktım.
İstemedim. Siz niye gelmediniz?
Ben kendimde değilim, evde tek başıma kalamıyorum.
Niye gelmediniz? Uçak korkum varmış, otobüsle getirirdim. Arabamla alırdım. Niye gelmedin? Beş hafta Ecevit Bey'i de engelledim. Evet, ben sizi beş hafta bekledim.
Geldim.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.